İki gün önce Ankara ili Mamak ilçesi Kaymakam ve Milli Eğitim Müdürlüğü, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü okullara bir yazı gönderdi. Gönderdiği yazıda ÇEDES projesi kapsamında L G S sınavına girecek öğrenciler bir Haziran'da camilere aileleriyle birlikte sabah namazında götürülecek ve buralarda dualar edilecek. iki Haziran'daki L G S sınavında çocuklar başarı sağlayacakmış. İnsanların inancına, ibadetine saygımız sonsuz. Ancak bir öğrencinin sınavda başarılı olabilmesinin yolu o öğrencinin matematikte, Türkçe'de, fen bilgisinde, sosyal bilgilerde iyi bir eğitim almış olması gerekiyor. Öğrenciyi sınavdan önce matematikte kursa götüreceğine, onu matematik öğretmeniyle yetiştireceğine sen imamla birlikte L G S'ye hazırlıyorsun. Daha sonra da diyorsun ki PISA'da niye geri kaldık? Geri kalma nedeniniz çok açık ve net. Bu kabul edilemez. Eğitim dünyası bu olaya sessiz kalamaz. Siyasi dünya bu olaya sessiz kalamaz. Sadece sorun öğrencileri ilgilendiren bir sorun değil. Öğrenci velilerini ilgilendiren bir sorun değil. Öğretmenleri ilgilendiren bir sorun değil. Bu sorun Cumhuriyet'le hesaplaşma meselesinde Cumhuriyet devrimlerine, eğitim devrimlerine sahip çıkanlarla bunu yıkmak isteyenlerin yaşadığı bir mücadele hattıdır. Bu mücadelede eğer öğretmenleri, öğrencileri ve öğrenci velilerini yalnız bırakırsak bilin ki bir sonraki adımda hepimiz yalnız kalacağız. Sınava girecek öğrencilerimize bir kez daha başarılar diliyorum. Unutmayın, laik, bilimsel, kamusal, karma eğitim sizin geleceğinizdir. Dünya ile yarışabileceğiniz bir eğitim modelidir. Bunun dışındaki tüm modeller çöpe atılması gereken modellerdir.